Alanında uzman dans eğitmenleri ve eğitim danışmanlarıyla her yaştan insana dansı sevdirmek için kurulan Art Akademi Elazığ'da hizmet vermeye başladı.
Grup ve özel dans dersleri hazırlayarak dansı hayatının bir parçası yapan bireyler yetiştirilmesini amaçlayan Art Akademi açıldı. Alanında uzman dans eğitmenleri ve eğitim danışmanlarıyla her yaştan insana dansı sevdirmek için kurulan Art Akademi Elazığ'da hizmet vermeye başladı. Art Akademi Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Emin Demir, Art Akademi'nin faaliyetleri hakkında bilgiler verdi.
Art Akademi Yönetim Kurulu Başkanıyım. Derneğimiz çok yakın zamanda aktif hale geldi. İçeriğimizde birçok faaliyeti bulundurmakta. Hem çocuklarımıza hem de yetişkinlerimize hizmet verebilmekte yerimiz. Salonumuz gayet büyük. 1400 metrekare alan içerisinde mevcut. İçerisinde jimnastik, tekvando, bale, modern dans, tango, salsa, bachata, zumba gibi ve bunun yanında enstrüman kurslarımız da mevcuttur. Dans bölümünde hem çocuklarımıza hem de yetişkinlerimize hizmet verebilmekteyiz. Tabii burada bütün çalışmaları yapan arkadaşların hepsi uzman bir eğitim belgesine sahip ve ayrıca bütün faaliyetlerde olan, faaliyetlere gelen öğretmenlerimiz de ayrı ayrı branş hocaları girmekte. Balede de bizim buraya çok uzun yıllardan beri aslında olmayan bir aktiviteyi başlatmak çalışması içerisindeyiz. Uzun süreden beri bunu gerçekleştirmek için iletişimimizi sağladık. Hocamızı da ayarladık. Yalnız Elazığ şehrimizin yaşadığı istenmeyen bir deprem, beklenmeden oluşan bir deprem ve ardına pandemi sürecinin eklenmesiyle beraber büyük bir olumsuzluk yaşadık. Tabii depremden dolayı birçok insanımız mağdur oldu. Biz de belki iş yerlerimizde bazı sıkıntılar yaşadık. Ben buradan bütün Elazığ şehrine ve halkımıza geçmiş olsun dileklerim ve ölenlerimiz oldu. Onlara da başsağlığı diliyorum. Tabii bu pandemi sürecinin de böyle sıkıntılı geçmesi aslında bizim burada çocuklarımıza bu aktiviteleri yaptırarak biraz bu süreçten uzaklaştırmak, deşarj olmasını sağlamak ve ayrıca onların sağlığı ile ilgili bazı Aslında oluşumlarını daha az hasarla gidermek için buradayız.